Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza, neden kanalımıza diyorum? Çünkü yanımda Oscar Reis var. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Değil mi Oscar Reis? Oscar Reis. Şerefsizsin. Seni gidi şerefsiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video çekeceğiz. Bugün ne çekiyoruz biliyor musunuz? Ormanda Oscar'la gezi çekiyoruz arkadaşlar. Çünkü Oscar'ın en sevdiği yer orman. Ormanda gezmeye bayılıyor. O yüzden biz de dedik ki ne yapalım ne yapalım, ormanda gezelim dedik arkadaşlar. Ormanda şöyle bir tur atacağız. Ee, Oscar akşam gezmelerini çok seviyor. O yüzden hava tam kararmadan önce gezme fikri geldi benim aklıma. Tam kararmadan önce gezeceğiz. Ee, ormanda böyle keşfedilmemiş böcekleri möcekleri keşfederiz Oscar'ımla, değil mi oğlum? Oscar. Ne oluyor lan? He? Şu an bence Oscar içinden... Ne oluyor oğlum? Bir ses geldi, ona bakıyor. Aşağıdan bir ses geldi, ona baktı. Çatırtı çuturtu sesi geldi değil mi? Ya çok tatlı değil mi arkadaş? Bunun böyle ağzını yüzünü yesim geliyor. Ağzını yüzünü, ağzını yüzünü yesim geliyor. El kol yapma lan bana bak. Bak şimdi elini atacak. Ağzını yüzünü at at. Elini atacak dedim. Lan takipçilere rezil olduk. Elini atacağım dedim, atmadı. Ağzını yüzünü yerim. Ağzını yüzünü, ağzını yüzünü. Hı? Arkadaşlar Oscar'la gezimize başlıyoruz. Ne yapalım oğlum? Gezelim mi? Gel şöyle ileri doğru gidelim oğlum be. Gelmek ister misin? Ya ormanları niye bu kadar çok seviyorsun sen? Şapşal. Hadi. Arkadaşlar ormanda gezmeye başladık Oscar Reis'le. Oscar Reis bambaşka ya. Çok seviyorum ben. Ben oğluşumu çok seviyorum. Bunun böyle ağzını yüzünü böyle ısırasım geliyor. Şerefsiz. Popona bir tane, popona bir tane daha vururum böyle. Hatta gelirim bir tane daha vururum popona. Gezmeci ya. Gezmek olsun. Sabahtan akşama kadar gezer arkadaşlar. Yani zaten Golden'lar, ee, Oscar zaten Golden cinsi biliyorsunuz. Golden'lar günde tam iki buçuk saat minimum iki buçuk saat gezmesi gerekiyormuş arkadaşlar. Ee, oynamayı da çok seviyorlar biliyorsunuzdur. İlla ki izlemişsinizdir arkadaşlar. Bir top mop verelim. Böyle akşama kadar oynuyor ama Oscar'ın şöyle bir huyu var. Normalde mesela Golden'lar top falan şey yaparken, e, oynarken ne yapar? Top oynar. Topu atarsın geri getirir veya sopa atarsın geri getirir. Bizim Oscar o topu vermiyor veya sopa verdin bir şey verdin geri vermiyor arkadaşlar. Neden vermiyor? Sahipleniyor hemen. Bu benim topum, bu benim topum diye sahipleniyor. Nasıl, orman güzel mi böyle? Keyifli mi? Gideyim şu bir şeyler yiyor orada. Ne yaptığını bilmiyorum. Baksanıza orada bir şey buldu, bir şey yiyor. Oğlum her bulduğun şeyi yeme yeme. Hadi. Hadi oğlum gel. Gel oğlum gel gel. Hadi oğlum.
Oscar? Ne yapıyorsun oğlum ya? Arkadaşlar işte Oscar'la video çekmenin zorluğu bu. Söz dinlemiyor. Kafasına göre hareket ediyor. Orada kesin yine bir şey gördü. Bak incelemeye başladı. Sıkıntılı bir şey de olabilir ama ha. Oğlum ne yapıyorsun burada? Ne yiyorsun oğlum? Ne yiyorsun lan? Arkadaşlar bir şey yiyor lan. Ne yiyor lan bu burada? Oscar. Ya dur bir dur. Dur çık. Çık, ne yiyorsun? Ha? Arkadaşlar. Mantar lan bu, hala yiyor. Zehir, ze- zehirli mantar bu. Oscar yeme yeme dur. Dur oğlum dur. Yeme. Gel buraya, gel buraya. Çıkar ağzındakileri. Dur. Dur. Ağzındakileri çıkar. Oscar. Kusuyor arkadaşlar. Bir şey oluyor, bir şey oluyor şu an. Dur oğlum dur. Yeme artık. Arkadaşlar şu anda kusmaya başladı. Dur oğlum. Oğlum gel buraya. Arkadaşlar zehirli mantar yedi. Zehirli mantar yedi lan. Zehirli mantar yedi. Allah'ım inşallah bir şey olmaz. Arkadaşlar Oscar yattı yere şu anda. Muhtemelen mantardan dolayı şu nefes almasına bakın. Abi niye gidip mantar yiyorsun sen? Niye zehirli mantarları yiyorsun? Şu an ne yapacağım bilmiyorum ya. Abi. Abi zehirli mantar yedi ya. Zehirli mantar yedi. Oğlum. Oscar. Ya niye zehirli mantarı yiyorsun orada sen ya? Ha kalkmaya başladı. Kalkmaya çalışıyor. Yok. Kalkamıyor arkadaşlar. Kalkamıyor. Şu nefes almasına bakın. Abi hiç normal değil. Hiç normal değil. Hiç normal değil arkadaşlar. Nefes alması falan hiç normal değil ya. Hiç normal değil. Abi mantarı niye yedi ya? Mantar niye yedi? Zaten ondan sonra farkındaysanız zehirlendiği için, zehirli bir şey yediği için kusmaya çalıştı ama kusamadı. Kusamadı. Biraz yürüdük, geldi buraya yattı, kalkamıyor. Baksanıza şuna arkadaşlar, kalkamıyor. Oscar hadi oğlum kalk. Diline bakın nasıl dışarıda. Oğlum ya, oğlum sana bir şey olursa ne yaparım ben ya? Ne yaparım? Bakın dilini içeri çekemiyor. Dilini içeri çekemiyor arkadaşlar. Muhtemelen zehirlendi. Oğlum yapma, gözünü seveyim, kendine gel. Şu diline bakın. Elim komple salya oldu.
Abi bittik. Bittik. Ben bunu nasıl götüreceğim arabaya? Götüremem ki arkadaşlar, götüremem. Birini, birini arayıp haber vermem lazım. Götüremem. Abi ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım şu anda? Oğlum kendine gel. Gözünü seveyim. Azıcık yürü. Bak seni arabaya götürelim ondan sonra. Bak seni veterinere götüreceğim. Seni veterinere... Hadi kalkmaya çalış hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum benim hadi. Hadi. Yok arkadaşlar. Kalkamıyor, şuraya bakın. Hadi oğlum kalkmaya çalış. Ha? Yok yürümeye çalışıyor, yürüyemiyor arkadaşlar. Çocuğum gitti arkadaşlar. Çocuğum gitti benim ya. Abi sen akıllı bir hayvansın. Akıllısın. Niye gidip akıllı bir köpeksin sen? Niye gidip zehirli mantar yiyorsun ya? Niye gidip zehirli mantar yiyorsun? Şu diline bakın arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben şu an galiba Oscar'ın ölümünü izliyorum. Hadi oğlum kalkman lazım. Kalkman lazım oğlum hadi. Abi durum çok sıkıntı. Durum çok sıkıntı. Acaba gitsem peşimden gelir mi? Hadi oğlum gel. Şu zehirli mantarlardan yedi burada. Baksanıza yatıyor, kalkamıyor ya, kalkamıyor. Oğlum kalkman lazım, gitmemiz lazım hadi. Ya nereden başımızı... Şu mantarlar nereden çıktı ya? Arkadaşlar ölüyor köpek, ölüyor, ölüyor, ölüyor. Oscar ölüyor şu anda. Oğlum kalk hadi gidelim hadi. Hadi oğlum hadi kalk. Kalk, kalkmaya çalış oğlum benim. Hadi, hadi oğlum. Ha kalktı, kalktı gidelim. Hadi, hadi. Arkadaşlar şu anda gidiyoruz. Şu an gidiyoruz. Oscar yavaş yavaş yürüyebiliyor. Arkadaşlar Oscar'la birlikte buraya kadar yürüdük. Oğlum biraz daha yürü hadi. Hadi gel. Gel aşağı doğru gel. Arkadaşlar Oscar biraz biraz böyle bir canlandı. Yavaş yavaş yürüyoruz oğlum, yavaş. Yavaş oğlum. Aşağı doğru in. Bak seni arabaya bindirdikten sonra götüreceğim. Hadi oğlum benim hadi. Hadi. Arkadaşlar durum çok kötü. Durum çok kötü. Durum çok kötü. Durum çok kötü. Ne yapacağım bilmiyorum. Hadi oğlum. Lan hala hala yiyor. Hala yiyor arkadaşlar. Hala mantar yiyor. Oğlum yeme artık, yeme. Yeme artık mantar falan. Abi böyle bir şey olamaz. Hala bulduğu mantarları yiyor ya. Yeme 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 yürü. Bundan sonra sana ormanda gezmeyi yasaklıyorum. Yeme. Hayır hayır hayır. Bir şey yeme, yürü. Yürü. Aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Arabaya inelim. Arabaya koyacağım. Götüreceğim zaten. Ama arabaya inemedik bir türlü. Bir türlü inemedik şu arabaya. Hadi oğlum ya. Hadi oğlum ya. Köpek zehirli mantar yedi. Çabuk.
Ne diyorsun oğlum?
Çabuk tut tut. Tut kamerayı tut. Ya yukarıda buldu zehirli mantarı ya. Bin oğlum arabaya hadi. Abi. Üf, gel gel bin.
Arayayım mı kanka?
Kanka binsin de ararız ya.
Baksana çıkamıyor ya. Buraya tek adımda çıkıyordu.
Ne olmuş oğlum ya?
Çok kötü oldu, çok kötü. Hadi oğlum.
Aga dili mili de dışarıda.
Evet. Çok kötü. Hadi. Hadi oğlum. Hadi otur. Abi böyle bir şey olamaz ya.
Direkt götürelim.
Oğlum aynayı göremiyorum, dur.
Aga normalde yemezler acaba bu, bir şey mi bilmiyorum.
Hiç bilmiyorum ya. Hoşuna mı gitti veya ya bizimki biliyorsun biraz saftirik.
Hmm.
Saftirik olduğu için ne yaptığı belli değil.
Allah Allah oğlum o zaman kokusu falan bir şey güzel geldi buna.
Kanka bilmiyorum da bir an önce şey yapalım, gidelim.
Aynen.
Veterinere gidelim. Bak şu an kendine geldi ama gözleri kıpkırmızı. Oğlum ya, oğlum ya, oğlum ya. Ya senin ne işin var mantarla mantarla ne işin var ya? Sanki gören de açlıktan ölüyor zannedecek. Sabah öğle akşam yemek yiyorsun. Yemediğin yemek yok. Sana ödül mamasından, ıslak mamasından, kuru mamasına kadar ne varsa hepsini alıyorum ya.
Da, bildiğim bir yer var kanka, oraya gidelim ya.
Kanka. Veteriner mi?
Hı hı.
Abi.
Oraya gidelim de bir kontrol etsinler. Belki hani çok bir etkisi olmayan bir mantardır. Çünkü kanka fazla.
Abi inşallah etkisi yoktur. Etkisi varsa bittim ben. Oğlum her yer salya oldu. Oscar bu kadar salya akıtmazdı. Torpidoya falan bak, her yer salya.
Aa.
Acaba elimi boğazına falan soksam mı?
Kanka kusar mı ki öyle?
Bilmiyorum ki. Abi yaşadığımız olaya bakar mısın ya? Ya oğlum ya. Ee, bu köpeğin kırmızı zehirli mantarlardan yedi. Ee, bir süre böyle yattı, ayağa kalkmadı. Ve bir süre sonra da zar zor ayağa kalktı. Şu an sürekli salya akıtıyor köpek. Evet, sürekli salyası akıyor. Böyle durabiliyor ama zar zor ayakta duruyor. Riskli. Tamam. Tamam, hemen getiriyorum. Tamam. Tamam. beş dakika oradayım. Tamam, teşekkür ederim. Çok riskli diyor. Ölüm tehlikesi olabilir şu anda diyor. Midesini yıkamamız e, gerekebilir diyor. Bir an önce gelin diyor. Lan ben ormanda da vakit kaybettim.
Tamam.
Ormanda da vakit kaybettim. Arkadaşlar dua edin. Çok... Baba elini uzatıyor, görüyor musun? Bana geliyor şu anda, tamam.
Kanka yardım istiyor lan.
Tamam, hissediyor şu anda. Kötü bir şeyler olduğunu hissediyor. Tamam oğlum. Tamam geçti, tamam. Abi ayakta duramıyor. Şuraya bak, kucağıma yattı.
Aynen.
Abi kucağıma yattı.
Oğlum çok kötü ya.
Çok kötü kanka. Hiç böyle yapmazdı. Abi kucağıma yattı, şuraya bakar mısın? Abi çok kötü, bak nasıl nefes alıyor, ver.
Anladı anladı kötü bir şey oldu.
Baksana şuna nasıl nefes alıyor. Ya kıyamam sana ya. Tamam gidiyoruz oğlum, halledeceğiz. Tamam. Bitti bitti, gidiyoruz gidiyoruz. Durum çok kötü. Oscar'ın haline bakın. Ben şu an Oscar kucağımda araba kullanıyorum. Bütün salyaları üstüme aktı. Durum çok kötü. Şunu ben... Ya of ya. <laughs> Nereden yedi ya? Niye böyle bir şey yapıyorsun Oscar ya? Niye yiyorsun ya? Şuraya bakın arkadaşlar. Tamam tamam, korkma oğlum, kendine gel. Şu an muhtemelen canı yanıyor arkadaşlar. Bu yüzden bu şekilde. Kendine gel oğlum, tamam mı? Hadi.